Bugün karşınıza harika bir tarifle geldim. Bademli çiçek kurabiye. Tadına hayran olacaksınız eminim ama görüntüsü muhteşem. Gerçekten hemen yapıp denemek isteyeceğiniz bir tarif. Ağızda kıtır kıtır dağılmasıyla ve görüntüsüyle sizleri kendine hayran bırakacak. Neler mi var içinde? Buyurun hep birlikte içinde neler var bakalım. 300 gram oda sıcaklığında tereyağına ihtiyacım var. Bir çay bardağından bir parmak fazla olabilir. Bunun miktarı tamamen size bağlı. Çiğ bademim var. Onu şimdi kavuracağız. 2 tane yumurtam.
4,5 su bardağı unum var.
3 çorba kaşığı yoğurdum.
2,5 su bardağı pudra şekeri.
Bir paket de vanilyam var. İşe bademlerimi çekmekle başlayacağım. Fazla un haline getirmiyoruz. Biraz şöyle dişe gelir hali olmalı. Kontrollü şekilde bıst bıst yaptık. Bakın şu şekilde. Komple un gibi değil. Ocağımı yaktım ve bademlerimi ekliyorum. Yağ, un herhangi bir şey yok. Kuru kuru kavuruyoruz. Çok kıvamında yapmanız gerekiyor. Dikkat edin yanmasın, acılık verir. Şöyle altın rengi olana kadar kavuracağız. Olmak üzere. Hızlı hızlı karıştırıyorum ki her tarafı homojen bir şekilde kavrulsun. Ocağın üstünden alıp hemen başka bir kaba koyuyorum çünkü tencerenin sıcağıyla pişmeye devam etmesin diye. Bademimiz kenarda soğurken biz de hamurunu yapmaya başlayalım. Şöyle 300 gram kadar oda sıcaklığındaki tereyağı haznemize aldık. Yumurtalarını kırıyorum. Makinemi yavaş yavaş çalıştırmaya başlıyorum. Yoğurdumuzu da ekledik. Bademli hamurumuz oldu. Bakın şu yumuşaklıkta ele yapışmıyor ama çok da sert değil. Hamurumuzun ağzını örterek 20 dakika kadar dinlendiriyoruz buzdolabında. Dolapta 15 dakika dinlendirdiğim hamurumu tezgahıma aldım.
Minik minik açacağım. Onun için şöyle gelişigüzel bölüyorum. İnceltmeye başlıyorum. Şöyle yarım santim incelik iyidir. Şöyle bir hamur keseceğim var. Şu boy.
Birinci tepsimizi 170 derecelik fırın ayarıyla yaklaşık 30-40 dakika kadar pişmeye yolladım. Süre fırından fırına değişeceği için kontrollü pişirmenizde fayda var. Ama ben 170-175 derece ayarda ağır ağır pişirip kıtır kıtır olmasını istiyorum. Çok yumuşak kurabiye istemiyoruz biz. O yüzden kurutarak pişiriyorum. Daha güzel oluyor. Fırına göndermeden önce üzerlerine şöyle azar azar tarçın ekliyorum. Bu da isteğe bağlı. İsterseniz dökmeyebilirsiniz. İlk tepside yoktu. İkinci tepsiye ekliyorum. Çıkınca da pudra şekeri ekleyeceğiz zaten üzerlerine. Kurabiyelerimiz fırından çıktı. Güller gibi, mis gibi kokuyor. Gül kokmuyor tabii ama isterseniz tarçın kokuyor. Güllerimden bazılarının yapraklarını pudra şekeriyle, bazılarının yapraklarını da tarçınla süsledim. Artık tercih size kalmış. Şöyle yakından da göstereyim. Şöyle de göstereyim. Güllerimi. Siz artık hangisini tercih ederseniz. YouTube kanalıma abone olursanız bundan sonra yayınlayacağım bütün videolar önce size gelir. Teşekkür ederim desteğinize. Afiyet olsun.